Marmara Belediyeler Birliği üyesi oldu. Güneydoğu Avrupa Yerel Yönetim Birlikleri Ağ Başkanlığı'nı iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört dönemi için Fatih Belediye Başkanı Ergün Turan devraldı. İşte detaylar.
Fatih Belediye Başkanı Mehmet Ergün Turan, Güneydoğu Avrupa Yerel Yönetim Birlikleri Ağı'nın iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört dönem başkanlığını üstlendi. Nalas'ın iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılı başkanlığı İstanbul'da düzenlenen Genel Kurul toplantısındaki devir teslim töreniyle Fatih Belediye Başkanı Mehmet Ergün Turan'a geçti.
Kentlerin afetlere karşı dirençli hale getirilmesi ve sosyal kapsayıcılık konularına da odaklanmayı sürdürecek ve inşallah bu konuda kurumumuzu bu konuda yönlendirmiş olacağız.
Turan, Nalas Başkanlığını Leskovac Belediye Başkanı, Sırbistan Şehirler ve Belediyeler Birliği Başkanı Goran Cvetanovic'ten teslim aldı. Nalas, Güneydoğu Avrupa'daki yerel yönetim birliklerinden oluşan bir ağ. Merkezi Kuzey Makedonya'nın başkenti Üsküp'te bulunan ağ, Güneydoğu Avrupa'da seksen milyondan fazla vatandaş tarafından doğrudan seçilen yaklaşık dokuz bin yerel yönetimi temsil eden on üç yerel yönetim birliğini bir araya getiriyor.